Duyarız. Özellikle mütevelli heyetimiz, Deniz Ticaret Odamız bu konularda, denizcilik alanında her alanda biz elimizden geleni yapacağız dediğimiz için umarım bir karşılık görür. İzleyiciler, ziyaretçiler de memnun kalır. Bu teslim beratını da hayırlara vesile olsun diye teslim ediyorum. Buyurun.
Bir şeyi burada hatırlatmayı müsaadenizle belirtmek isterim. Vefatından 2-3 ay önce İstanbul Valisi Vasip Şahin Bey ve Sefer Turan Bey'le rahmetli hocamızı ziyarete gitmiştik. Ben kendisini bu müzenin kuruluş yıllarından tanıyorum. 2007'den itibaren epeyce beraberliğimiz vardı. Yakın tanıyanlar iyi bilir. Hocanın bir şeye inanması ve ah bu böyle demesi hakikaten olağanüstü hadiselerden birisiydi. Bir vasiyet gibi algılıyorum onu, hep söylüyorum. Kütüphanenin ortasına böyle yürürken döndü. Ben artık yeni bir Türkiye'nin varlığına inanıyorum. Yani burada o müzeyi yaparken, bunu yaparken hep mütereddittim biliyorsun. Ama şimdi kani oldum ki artık yeni bir Türkiye var. Ve ben Sayın Cumhurbaşkanımızın bu yeni Türkiye'yi inşa ettiğine ve devam ettireceğine inanıyorum. Ve ömrümün bundan sonraki kalan bütün mesaisini, bütün konferanslarımda yeni Türkiye'yi anlatacağım diye böyle şahit olduğum bir konuşma vardı. Hakikaten açılan hizmet yolunda devam ediyor. Bunu da paylaşmak istedim bu vesileyle.
İbrahim Bey buyurun. Ethem abi sizden de ufak bir konuşma alalım. Buradan Bilal Bey'den de sonra şeye geçeceğiz.
Buyurun başkan, ne dediniz?
Sizden de bir görüşünüzü alalım. Günün önem ve mahiyetini belirten
Çok güzel bir ortam. Teşekkür ederiz Piri Reis'e.
Ethem Bey vakfımızın kurucu başkanıdır aynı zamanda.
Şu ön çapraz'a geldi.
Bu vakıfın kurucusu kendisidir, fikir babasıdır.
Yok.
Ben onun emanetini teslim alıp onun kadar başarılı olmasak bile idare etmeye
Ben üniversiteye döner dönmez atarım.
Yok canım, benim
çalışıyorum.
Kimin?
estağfurullah. Sağ olun.
Dedim gider gitmez ben gelip anahtarım.
Şimdi ben burada bu kadar güzel rektör gördüm.
Atayım mı atacağım aslında.
Kusuruma bakmasınlar, ben diline geleni söyleyen biriyim.
Başar.
Bunlar güzel tabii. Fakat yıllar önce Amerika'ya gittiğimde gıpta etmiştim. 10.000 tane müzeleri var. Ve özellikle de bu müzeler külliyen öğrencilere bedava. Ve özellikle de teşvik ediyorlar öğrencileri. Şimdi burada İstanbul Üniversitemiz var, Yıldız Üniversitemiz var, Piri Reis var, bir dizi üniversitemiz var. Üniversitelerin sosyal sorumluluk projeleri var. Üstelik şimdi de moda. Onlardan benim talebim öğrencilerini bu müzeye sevk etsinler.
Özel bir gayretle rektör istediğini yapar üniversitede benim bildiğim. Bu çok çok önemli özellikle bu müze. Çünkü bu müzeyi dolaşan gencimizin kendine ve geleceğe güveni artıyor. Tarihini görüyor. Çünkü 300 yıldır bize tarihimizi unutturttular ve köksüz bir toplum oluyorduk neredeyse. Allah'tan son 20 yılda geçmişimize dönmek, geçmişimizden öğrenmek ve geleceği böyle inşa etmek gibi bir milli politikayı benimsedi devletimiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. Dolayısıyla bu müzeyi çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ve özellikle öğrencilerin gelip mutlaka bir iki kere bu müzeyi görmeleri, incelemeleri gerekiyor ki o milli ruh canlansın, kendilerine güven artsın ve o biz bir şey yapamayız kompleksini yenebilsinler. Çünkü insanımız özellikle görerek inanıyor. Daha Hazreti İbrahim'den bu yana görerek inanırız biz. Onun için gelip görürsek, gençlerimiz gelip görürse bence milli şuurun yeşermesi ve iyi olması açısından çok hayati. Böyle bir naçizane ricam olacak hocalarımızdan. Çok anlamlı olur. Tamam, bunlar çok güzel. Öğrenciler gelecekler, denizi sevecekler. Ama öğrencilerin buraya gelmesi ve burayı görmesi çok hayati. Rahmetli hocam da hep bunu istedi zaten. Ben bu duygularla hepinize saygılarımı sunuyorum. Piri Reis'i de tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Ayrıca Ahmet Eren Bey burada, sağ olsun, kendisi Bitlisli. Onun da Bitlis'te hocamın doğduğu yer olması münasebetiyle gerçekten her türlü hocamızla ilgili çalışmaları yapıyor. Sanıyorum yakında hocamızın doğduğu evi de bir müze haline getirmek için şartlar uyarsa öyle bir çalışması var. Kendisini de vakfımızda bundan sonraki yıllarda da görmek isteriz Bitlisli olarak. Varsa sizin de birkaç cümleyle görüşlerinizi alalım.
Sağ olun. Ben sadece böyle bir bilim adamının hemşerisi olmaktan gurur duyuyorum. Ve
Ortak hemşerimiz aslında Siirt.
sizin de belirttiğiniz gibi Bitlis'teki ev onun adına onun minyatür bir müzesini oluşturmak için gayret sarf ediyoruz. Demin Ursula Hanım'la da görüştüm. Görüş alışverişinde bulunduk ve umarım ki buna biz orada sahip çıkarız bu küçük minyatürüne ve hocamızın ismini orada da yaşatılmasına devam ederiz. Ben bu konuda emeği geçen herkese ama herkese bir Bitlisli olarak çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ayrıca teşekkür ederiz Ahmet Bey. Hocamızın tanıtılmasında, tarihimizin öğrenilmesinde bizim duyduğumuz aşağılık kompleksinden kurtulmamıza sebep olan ve çok güzel programlar yapan TRT'nin genel müdürü de bizim yönetim kurulu üyemiz sağ olsun. Çok güzel programlar yapıyor, yapmaya da devam ediyor. Her kanattan izliyorlar. Bizim bir sol kanattan da gelen dostlarımız var. Onların bile beğeniyle izlediği diziler yapılıyor. Hakikaten TRT izlenmeyenden izlenen kanallara geçti. Ve de başta güreşen, başta olan reytinglerde olan kanallarda bilinmeyen TRT 3'ler, TRT Spor her şeyiyle. O konuda İbrahim Bey'e de hem hocamıza verdiği ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz. Arzu ederse kendisi de bir iki cümleyle bugünü onurlandırsın bizi.
Teşekkür ederim başkanım söylediğiniz sözler için. Bugünümüzle alakalı ben de gelecek perspektifine dair kurumumuzun bir bilgi vereyim. Zaten kamu kurumuyuz. Bu bahsettiğiniz şeylerin hepsini yapmak vazifemiz. Layıkıyla yapabilmek bizim profesyonel başarı arkadaşların ilgisi, alakası. Şimdi Allah nasip ederse, hocam biliyor, Piri Reis Üniversitesi'ne geldik, destek oldular. Volki su tanklarını kullanabilir miyiz diye biz de baktık. Barbaros Hayrettin Paşa'nın dizisini hazırlıyoruz. Bayağıdır hazırlıyorduk. Şimdi en son geldiğimiz noktada senaryo içimize sindi. Allah nasip ederse tabii şimdi 2021 Ocak gibi yine unutulmaz oyuncularla inşallah bu dizi hayata geçecek.
Dün Tamer Başkanım, dün sizin toplantınızı ben izledim YouTube'dan.
Sonunu mu?
Mustafa Bey, Sayın Bakanımız Mustafa Varank Bey son anda size bir bilgi verdi bu konuyla ilgili. İnşallah İbrahim Bey de buradayken bu dizide gerek manevi olarak, gerek maddi fikir olarak, maddi tarafı bir tarafa, fikir olarak da denizcilik olarak bu diziye katkı sağlarsınız diye tahmin ediyorum.
Evet.
İbrahim Bey de buradayken onunla bugün görüşebilirsiniz aslında.
İnşallah, inşallah. Sayın Bakanımız dün tam kapatırken oldu o. Biraz da böyle bilmediğimiz de bir orta şey konuydu. Bir sürpriz oldu böyle. Biz dedik yani elimizden geleni tabii ki oda olarak yaparız ama ne yaparız dediğimizde tam anladın mı başkan dersen tam da anladığımı da söyleyemem.
Evet.
Genel müdürümüzle biraz şey yaparız, sohbet ederiz, biraz konuyu derinleştiririz ama konu o konuda. Tamam.
Çekmesi çok zor bir iş. Yani tabii. Ata binmek kolay yani sürüyorsunuz yani gemide o Türkiye'de şeyi de yok. Bunun bir kültürü de yok.
Aynen.
Yani bu diziyle beraber inşallah bunun ortamını da oluşturduğumuzda uluslararası film platomuzda bundan sonra da